Şanlıurfa'da on iki bin yıllık geçmişiyle tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen ve UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde yer alan Göbeklitepe, Kurban Bayramı dolayısıyla ziyaretçi akınına uğradı. Tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen ve UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer almasının ardından ünü sınırları aşan tarihi ören yeri her yıl dünyanın birçok noktasından ziyaretçi ağırlıyor. Ziyarete açıldığı iki bin on sekiz yılında üst koruma çatısı yapım çalışmaları nedeniyle bir kısmı kapalı kalan ören yerini o dönem yaklaşık yetmiş bin kişi ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin on dokuzu Göbeklitepe Yılı ilan etmesiyle ören yeri dört yüz on iki bin üç yüz yetmiş sekiz ziyaretçi ağırlayarak önemli bir sayıya ulaşmayı başardı.